Demek şimdi gidiyorsun. Yazdığın son şiir öylece yarım kalacak. Demek şimdi gidiyorsun. Kuşlarımız acıkacak. Saksılarımız artık sulanmayacak. Demek öykümüzü bir ruj lekesi gibi yapıştırıp aynanın sahtekar yüzüne. Demek şimdi gidiyorsun. Beni böyle toz gibi dağıtıp merdivenlerin dibine. Her şey tamam diyorsun. Git. Beni viran bir şehir gibi terk et. Haydi git. Dışarısı ispiyon, dışarısı ihanet. Seni bir gören olmasın. Dikkat et. Dostlukmuş, ölüme yürümekmiş, üstüne titremekmiş, vefaymış. Aşk dediğin zavallı bir kapıyı duvara çarpıp çıkıncaya kadarmış. Bana koymaz deyip sancını bir kilo rakıya gömsen de gece yarıları, asıl sancı uyandığında bütün odaları boş görünce koyarmış. Gitmek istiyorsun. Git. Bir delikanlı asla vedalaşmaz. Bakma. Git. Dışarısı dinamit, dışarısı enkaz. Şunu cebine koy. Ne olur, ne olmaz. İhtilal mağdurlarıydık. Kimsemiz yoktu. Yaralarımız aman vermiyordu canımıza. Kimseye kıymamıştık oysa. Masumduk. Rahatsız ediyordu bizi bu yalancı tarih.
Yırtılan bir pankart gibi şehirlerin ortasına çığ düşürdüyse öfkemiz, en az bir karıncanın yüreği kadar namuslu ve çalışkandı ellerimiz. Artık bitti diyorsun. Git. Kırılsın kapı çerçeve, kırılsın bu cam, sorma. Git. Dışarısı panik, dışarısı izdiham. Biliyorum, seni vuracaklar bu akşam. Ne çok bire verdik üst üste, ne çok arkadaş yitirdik bu tozlu yolculukta. Kimliği tespit edilmemiş ne çok ceset vurdu zeytin güzeli akşamlarımız. Büyük ütopyalar ve büyük dağlar gibi içeriden çürümüşüz meğerse. Oy benim yaralım, oy oy. Her gelen ölüm yazmış, her giden ayrılık istemiş bu talihsiz maceramıza. Kendini arıyorsun. Git. Aptal bir hayat kur. İçinde beni barındırmayan. Kalma. Git. Dışarısı barut, dışarısı gardiyan. Yine bir tek ben olurum sana parçalanan. Demek şimdi gidiyorsun. Sonunda bizi çökertiyor bu kancık zelzele. Demek şimdi gidiyorsun. Yıkılan bir duvar gibi ömrüme devrile devrile. Demek mecbur istikametlerin ayrılığı gösteren o adaletsiz kavşağında. Oy benim yaralım. Demek şimdi gidiyorsun. Ve bana bir tek seçenek kalıyor. Güle güle. Güle güle. Beni öldürüyorsun. Git. Kalmasın hiçbir yerde, kalmasın izin. Durma, git. Kafamı yumruklayıp ardın sıra ağlarsam şerefsizim.